Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda 5. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını hazırladım. Bu soruları birlikte çözelim arkadaşlar. Yazıların PDF'leri açıklama kısmında mevcuttur. İndirip siz de kendiniz evinizde çözebilirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz, videolarımıza yorum yaparsanız, arkadaşlarınıza önerirseniz memnun oluruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Bir trafik kazası sonrasında aşağıdaki konuşmalar gerçekleşmiştir. Sürücü hatalı olabilir, yol bozuk olabilir, araç arıza yapmış olabilir. Yukarıdaki konuşmalara göre yaşanan bir olayın hangi yönü vurgulanmak istenmiştir? Yazınız. Arkadaşlar bu konuyla ilgili soru %100 çıkacaktır. Cevabımız böyle sorularda arkadaşlar. Olayların birden fazla nedeni olabilir. Yanıtını yazabilirsiniz arkadaşlar cevabınızı. İkinci soruya geçiyorum. Merhaba, ben Adasu. Sosyal bilgiler dersinde çocuk olarak bizim de birçok hakkımızın olduğunu öğrendim. Eğitim, dilekçe, sağlık hizmetlerinden yararlanma ve konut dokunulmazlığı bu haklarımızdan bazılarıdır. Devlet bu haklardan yararlanmamız için gerekli tedbirleri alır. Örneğin hastalandığımızda hastaneye giderek sağlık hizmetlerinden yararlanırız. Okula gelerek de eğitim hakkımızı kullanmış oluruz. Bu bilgileri öğrenmenin Adasu'ya sağladığı katkıları yazınız diye sormuşuz arkadaşlar. Yazalım. Devlete ve kurumlarına bağlılığı, saygısı ve sevgisi artar Adasu'nun ve bizim dolayısıyla. Devlete ve kanunlara güveni artar. Eğitimli bir vatandaş olmasına katkı sağlar. Sağlıklı bir vatandaş olma katkısı sağlar. Cevaplarımızı yazabiliriz. Bakın sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili, değil mi? Kanunlara, güvenceyle ilgili maddeler var arkadaşlar okuduğumuz paragraf. Burada ne anladıysak cevabımıza bunları ve benzer cümlelerle arkadaşlar cevap verebiliriz bu soruya. Üçüncü soruya geçiyorum. Okuldaki haklarınıza ve sorumluluklarınıza ikişer örnek yazınız diye sormuşuz. Yine bununla ilgili de soru garanti gelecektir arkadaşlar. Onun için özellikle bu kazanıma çok çalışalım. Haklarıma örnek arkadaşlar. Birinci örneği veriyorum. Her öğrenci düşüncelerini saygı çerçevesinde özgür bir şekilde ifade etme hakkına sahiptir. Okul kütüphanesinden ve kaynaklarından faydalanma hakkına sahiptir arkadaşlar öğrenciler. Sorumluluklarımıza da örnek verelim arkadaşlar. Okul araç ve gereklerini düzenli kullanmak bir sorumluluktur arkadaşlar. Bizim için sorumluluktur bu. Bunu yazabiliriz. Başkalarının haklarına saygı duymak da sorumluluğumuzdur arkadaşlar. Bunu da cevabımıza yazabiliriz ve benzer cevaplar yine siz aklınıza gelenleri sınavınızda yazarsınız arkadaşlar.
Dördüncü soruya geçiyorum. Maddi sıkıntı çeken bir ailenin Ali'yi okul çıkışı bir işe vermesi, hastalanan Nazlı'nın ailesiyle birlikte doktora gitmesi, oyun oynayan Zeynep'in oyundan sonra oyuncaklarını toplaması, babasından şiddet gören Ahmet'e devlet yetkililerinin sahip çıkması. Yukarıdaki çocuklardan hangisi çocuk haklarının ihlaline ilişkin bir durum yaşamıştır? Böyle bir durum yaşayan çocuğun ne yapması lazımdır? Yazınız diye sormuşuz arkadaşlar. Burada Ali isimli çocuk hak ihlaline uğramıştır. Bakın Ali okul çıkışı işte çalışıyormuş arkadaşlar. Bu arkadaşlar çocuk haklarının ihlali ne örnektir. Böyle bir durumda ne yapılır? Ali ne yapması lazımdır veya sizler ne yapmanız lazım? Sınıf veya okul rehberi öğretmeninden destek almanız lazımdır arkadaşlar. Onlar size rehberlik edecektir. Ne yapmamız gerektiğini ya da ne yapılması gerekiyorsa onlar size destek olarak yapacaktır arkadaşlar. Beşinci soruya geçiyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 20 Kasım 1989 tarihinde kabul edilen çocuk haklarına dair sözleşmenin bazı maddeleri şöyledir. Taraf devletler çocuğun hayatını devam ettirebilmesi ve gelişmesi için mümkün olan en yüksek çabayı gösterir. Bütün çocuklara gerekli tıbbi yardım ve bakımın sağlanması esastır. İlköğretim herkes için zorunlu ve parasızdır. Yukarıdaki çocuk hakları maddeleri hangi haklarımız ile ilgilidir? Yazınız diye sormuşuz. Altıncı madde, bakıyoruz altıncı maddeye, yaşama hakkı ile ilgilidir. Bakın hayatın devam ettirebilmesi yaşama hakkı ile ilgilidir arkadaşlar. 24. madde sağlık hakkı ile ilgilidir. Bunu nereden anlarız? Bakın tıbbi yardım. Çocuklara gerekli tıbbi yardım. Bu kelimeden de arkadaşlar sağlık hakkı ile ilgili çıkarım yapabiliriz. 28. maddede eğitim hakkı ile ilgilidir. İlköğretim herkes için zorunludur ve parasızdır. Yani 28. maddede arkadaşlar eğitim hakkı ile ilgilidir diye cevabımızı verebiliriz. 6. soruya geçiyorum. Merhaba, ben Rümeysa. Sosyal bilgiler dersi sayesinde ev, okul gibi yerlerde bizi ilgilendiren kararlar alınırken bizim de karar alma sürecinde olmamız gerektiğini, bunun hem hakkımız hem de sorumluluğumuz olduğunu öğrendim. Buna göre sosyal bilgiler dersinin etkin bir vatandaş olarak Rümeysa'ya katkısı ile ilgili bilgi veriniz. Verelim arkadaşlar. Demokratik yaşam tarzını benimsemesine katkıda bulunmuştu sosyal bilgiler dersi. Bu çıkarıma nereden ulaşabiliriz? Bakın, kararlar alınırken bizim de karar verme sürecinde olmamız gerektiği yazıyor ya burada arkadaşlar, demokratik yaşam tarzını benimsemesine katkıda bulunmuştur. Yani sınıfımızda başkan seçerken ya da büyüklerimiz oy kullanma hakkına sahip olanlar oy kullanırken ne yapıyorlar? Demokratik haklarını kullanıyorlar arkadaşlar. Bunu cevabımızda yazabiliriz. Yedinci soruya geçiyorum. Tarih öncesi devirlerden itibaren insanların gelip yerleştikleri bir yer olmuştur.
Anadolu. Anadolu iklimiyle, yeryüzü şekilleriyle tarım ve hayvancılık gibi ekonomik faaliyetlere elverişli bir yerdir. Verilen bilgilerden Anadolu'daki yaşam ile ilgili hangi çıkarımlarda bulunabilirsiniz yazınız diye sormuşuz arkadaşlar. Birinci çıkarımımız arkadaşlar, Anadolu yerleşmeye uygun bir alandır değil mi? Yeryüzü şekilleri, iklimi düzgün olduğu için Anadolu çok göç almıştır tarih boyunca ve ilk medeniyetler arkadaşlar Anadolu'da kurulmuştur diyoruz. İkinci cevabımız da Anadolu'da ekonomik faaliyetler çeşitlidir. Çünkü iklim var, yeryüzü şekilleri çeşitli değil mi? Bunun neticesinde de tarım, hayvancılık, ticaret gibi ekonomik faaliyetler ne yapmıştır? Anadolu'da gelişmiştir arkadaşlar. 8. soruya geçiyorum arkadaşlar. Tanımlar var. Üç tarafı denizlerle çevrili olan kara parçası. Karaların iç kısmında kalan durgun su birikintileri, akarsularca yarılmış yüksekte bulunan düz alan. Yukarıda tanımları yapılmış kavramları adlandırınız. Adlarını yazınız demişiz. Yazalım arkadaşlar. Üç tarafı denizlerle çevrili olan kara parçasına yarımada denir. Değil mi? Türkiye'de arkadaşlar üç tarafı denizlerle çevrilidir. Yarımadaya örnektir diyoruz. Karaların iç kısmında bulunan durgun su birikintilerine göl denir. Akarsularca yarılmış yüksekte bulunan düz alanlara da arkadaşlar plato denir. Cevabını yazabiliriz. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Videomuza tekrar söylüyorum. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız biz de mutlu oluruz arkadaşlar.